Aa, gözüne şeker yapıştı anne, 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 anne. Bana hemen anneme haber ver. Anne, bizim canımız şeker istiyor. Şeker verir misin bize?
Şeker mi istedi?
Evet.
Versem mi, vermesem mi? Versem mi, vermesem mi?
Ver, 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 ver.
Vereyim mi size şeker? Tamam o zaman şekerinizi vereyim madem. Bakalım.
Anneciğim ne eleyim?
Bakın iki tane şekerim var benim. İkisi de aynı zaten. Ah, biri senin biri Banu Alya'nın. Hadi güzel güzel kavga etmeden, tamam mı? Güzel güzel yiyin şekerlerinizi. Hadi kızlar.
Hadi şekerlerimizi yiyelim. La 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 la. Anne senin şekerin daha büyük. Onu bana ver. Bana şeker benim. O benim. O benim. O benim. O benim. O benim. Şeker ver ver. Ver şeker ver ver. Ver ver ver. Aa, gözüne şeker yapıştı anne, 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 bana hemen anneme haber ver. Anne, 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 anne,
Ne oldu anneciğim? Ne oldu Bahar'a?
anne.
Ne oldu anneciğim? E şeker yiyordunuz siz. Ne oldu size? Hii, Bahar ne oldu sana anneciğim?
Anne bana alayım. Bana alayım büyük şekeri vardı benim küçüktü. Onu almaya çalıştık.
Hii.
Bir de ben oraya oraya yapıştım.
Ah, aa, Bahar çok kötü olmuş.
Sen...
Bahar inanmıyorum ya. Nasıl yapıştırdın o şekeri gözüne ya?
Anne bana Ali koşarken ben oraya oraya yaptım. O sonra da yere düştüm.
Ya nasıl çıkartacağız onu oradan?
O sonra da düştüm yere, gözüme şeker yapıştı.
Gözüne yapıştı. Hii, Allah'ım nasıl çıkartacağız bunu? Durun ya. Bakayım ben bir dakika nasıl çıkartabiliriz? Anneciğim dur bakayım. Ben bir çıkartmaya çalışayım dur. Dur bakayım Bahar. Ne oldu anneciğim? Dur ben bir çekeyim.
Anne anne çok acıyor anne.
Aa acıyor mu? Ay inanmıyorum ya. Ne yapacağız?
Ya.
Doktoru mu arayalım? Ne yapalım biz?
Evet anne.
Allah'ım ya Rabbim. Aklıma bir fikir geldi. Ben şimdi azıcık su getireyim, su dökeyim bakalım belki öyle kolay çıkar. Tamam mı anneciğim? Bekle beni hemen burada. Allah'ım hemen bir su getireyim ya. Çocuğumun gözüne şeker yapışmış. Allah'ım dur. Şunda su var mı yokmuş. Şunu azıcık su doldurayım da. Gel Bahar Ali, gel anneciğim, gel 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 gel. Gel anneciğim. Bahar anneciğim şimdi ben azıcık <laughs> su dökeceğim, tamam mı? Sakın korkma. Gözlerini kapat, kapat gözlerini. Kapat gözlerini. Ay Bahar şimdi dene bakalım. Ha çıktı Bahar, yaşasın. Kurtuldum bu şekerden ya. Anneciğim hadi kalkabilirsin artık. Güzelce şekerinizi yiyin. Bir daha da hiç kavga etmeyin, tamam mı kızlar? Anlaştık mı? Şeker için kavga etmek yok.
Kaynaştı.